Önce idamına karar verildi, yirmi yıl hapis yattıktan sonra suçsuz olduğu ortaya çıktı. Bangladeş'te eşi ve çocuğunu öldürdüğü gerekçesiyle idam cezasına çarptırılan Şeyh Zahid idam cezasına çarptırıldı. Kararı yüksek mahkemeye taşıyan Zahid yirmi yıl hapis yattı. Mahkemenin yirmi yıl sonra suçsuz olduğuna karar verdiği talihsiz adam tahliye edildi. Bangladeş'te bin dokuz yüz doksan yedi yılında eşi ve bir buçuk yaşındaki kızını öldürdüğü gerekçesiyle yakalanan Şeyh Zahid, üç yıl süren davanın ardından iki bin yılında idam cezasına çarptırıldı. Suçlamayı kabul etmeyen Zahid kararı yüksek mahkemeye taşıdı. Bangladeş Yüksek Mahkemesi dosyaları incelemesinin ardından yirmi yıl hapis yatan Zahid'in suçsuz olduğuna karar verdi. Şeyh Zahid yirmi beş Ağustos tarihinde alınan karardan beş gün sonra Kula Merkez Cezaevinden tahliye edildi. Suçsuz olmasına rağmen yirmi yıl hapis yatan Zahid, hapisten çıkacağımı beklemiyordum. Hapiste kaldığım yirmi yılın her günü ölümü bekledim. Sanki beni idama alacaklar gibi hissettim. Ben bu suçu işlemedim. Olayın yaşandığı gün ben şehirden köye eşimin yanına gelmiştim. Ben gelene kadar eşim ve çocuğum öldürülmüştü. Ancak daha sonra polis beni yanlarında buldu ve kayınpeder de benim hakkımda dava açtı. O zaman benim söylediklerime kimse inanmadı dedi. Eşini eski kocasının öldürdüğünü iddia eden Zahid, bence eşimi eski kocası öldürdü. Bu sadece benim düşüncem. Beni hapse sürüklediği için de artık kimseden şikayetçi değilim. Ben elli yaşına geldim. Kayınpeder ve kayınvalidem de çok yaşlandı. Onun için onları kendi vicdanlarıyla bırakıyorum. Benim şu an devletten tek isteğim bana yardım etsinler. Benim kimsem kalmadı. Babam ve annem ben hapisteyken öldüler. Onları son bir kez bile göremedim. İtiraz dilekçesini yirmi yıl önce Bangladeş Yüksek Mahkemesi'ne gönderdim. Ama karar yirmi yıl sonra çıktı. Benim yirmi yılım geri gelmez. Ama bu işte devlet yetkililerinin de suçu vardı. Onun için ben çalışabileceğim bir iş, yaşayabileceğim ev gibi gerekli temel yardımlar istiyorum diyerek ifadelerini bitirdi.